Haydi lan haydi lan.
Kim gol attı?
Ik geloof erin.
Kim attı?
Ik geloof erin.
Kim attı?
Haydi lan haydi. Ee, Soner Aydoğdu. Oğlum şu ilk, ilk gollerin bir tanesini atsaydım
Haydi oğlum.
Soner Aydoğdu'nun golü.
var ya Soner. Geç kaldık ya.
Çok yaptık hadi çok yaptık.
İyi ki girdi ama konuşma iyi
Yapmadığımız bir şey değil.
Ronzo
Bro, kijk wat ze doen. Ze schieten gewoon
iyiydi.
topu rakip yarı sahada bir noktaya gönderdi.
weg. Dat doe je toch niet? Hoe een keer moeten. Dat is toch ayıp?
Zeki Yavru.
Evet,
Okan. Tekrar Zeki. Tekrar Okan. Ön alan baskısı var. Bennacer.
Neyle oynuyorsunuz anasını satayım ya?
Kurtardı topu Bennacer. Bennacer verdi pasını şimdi Holse'ye doğru.
Kayseri seneye kümeye almayacak.
Holse. Holse tekrar ortada Bennacer'i gördü.
Bak şimdi nasıl basıyorlar önde?
Bassınlar, bassınlar.
Bennacer bir kez daha Holse ikili
Kendisi iftihar.
Daha iyi aslında.
pasta. Holse.
Gol!
Hadi lan, hadi lan.
Gol! Hadi Holse!
Holse ilerledi baktı arkadaşlarına. Sola açtı.
Hadi.
Emre top istedi.
Ver Soner'e.
Yükleniyor Samsunspor. Şut şansı.
Ah.
Yapma oğlum yapma amına.
Versene şerefsiz.
Bunları bir kaldıramayacak.
Son bölüm büyük bir aksiyona, büyük bir
Hadi.
Kaç dakika kaldı ya?
heyecana sahne oluyor.
Bir dakika.
Reeder Samsunspor ve Nova Kayserispor mücadelesinde.
Holse.
Penalty.
Penaltı.
Muya topu süren isimdi.
Ben
O da ne? Ya Şimdi şu Muya çok eğilmiş ya.
Kutu çeken isimdi top dışarıya çıktı.
Ulan bu ya.
Aslında bir
Uzatır mı daha ya?
Ne? Yarım dakika uzatır.
Bu hakim uzatmaz. Şerefsiz hakim.
Yarım dakika uzatır.
Baba, als ik gelijk staat, worden we nog steeds derde.
Ya nee vierde.
Ben Fide.
Thomas Reis görüntüye geliyor.
Ben de vierde.
Haydi.
Aynı puanda bitireceğiz var ya böyle.
Ogüncan.
Buna ekspres ise bir dakika oynatacak.
Atacak. Atacak maçı bitirecek.
Vallahi ik zeg jullie eerlijk, wij zijn derde.
Hakan fruit, let op.
Ben sana diyeyim mi? Maçtan sonra kavga var.
Şimdi Emre.
Abi,
Holse ileriye pası.
Vallahi sonra
Van geldi.
abi ne diyor?
Hadi, hadi,
Topu
Ik
hadi.
Emre gitti.
Dur ya.
Solda boşluk Kaleci.
Hadi.
Ağlıyor, ağlıyor.
Tamam.
Öptüm seni seni çok özledim. Deli gibi. Ana beni. Öptüm seni seni çok özledim. Deli gibi. Ana beni. Öptüm seni seni çok özledim. Kayseri! Kayseri! Kırmızı! Kırmızı! En büyük! Samsun! En büyük! Samsun!
Sıradaki
Elizan, Elizan.
Elizan gel. Oo, Elizan gel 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 gel.
Az durun ya, durun ya, maç bitsin.
Oo, Sen yaptın geç sen öne geç.
Bilmiyorum.
Az bekle maç bitsin.
Duracağım lan duracağım. Az dur.
Bak bırak bitmesin. Kayseri.
Fazla kelime bulamıyorum açıkçası.
Şunun şerefsizler bassınlar ha.
Harbi. Lan geçen hafta da böyle.
Oo, kalk ayağa kalk ayağa kalk.
Hij moet nou gelijk affluiten.
Normaal gesproken wel.
Çay
İşte 6.
Hij moet gelijk affluiten.
Yok şimdi gel dur.
Teşekkür ederim.
Baba çay.
Genç futbol sever arkadaşımız şimdi mutluluğu Muya.
Açılmıyor bu da bu da ya. Ya geçen hafta da son 5 dakika yediler bizi. Ya Bu daha açılmadı mı?
Gerçekten müthiş bir maçla sezon bitiyor.
Gel. Was laatste wedstrijd Dit was de laatste wedstrijd
Trabzonspor
Hij moet gewoon affluiten,
Kayserispor.
ailesi Kerem olarak, aksiyon olarak
kan niet anders.
Hakem bitir. Ha şu bu ara bu
Laat mij thee. Varla
Muya sarı
ara
konuşuyor bak.
kart gördü. Gol sevincinin ardından formasını
Varla konuşuyor.
Ne var lan ne var?
çıkardığı için.
Varla konuşuyor bak.
İstediği kadar konuşsun.
Evet oyuncu değişikliği.
Aha 55.
Holse çıkıyor.
Yo. Yunus Emre.
Holse çıkıyor.
Ee,
Voor mij één seconde.
Yunus Emre oyuna dahil olacak.
Waarla mı konuşuyor? Kan toch niet?
ne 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 bir sürü.
Bitti maç bitti.
Ya.
Bitti.
Yes, yes.
Holse'yi oyun kenarına bu şekilde uğurluyor.
Oya.
Oh be!
Hadi. 420 lira aldım.
Hadi baba.
Ben
Hadi.
Yes. Avrupa geliyoruz, geliyoruz.
Exactly.
Maç bitti. Aa, Kayseri, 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 Kayseri.
Elden gel gel.
Kayseri sonucu.
Şurada dur, şurada dur, şurada dur, şurada dur. Şurada dur.
Yes!
Oo, şurada dur, şurada.
We hebben gewoon
Amcanın yanına git.
Samsunspor
Hadi bakayım, hadi Elizan.
Helal olsun.
bu ligi yolcusu.
Ben ne dedim ama Soner he.
Hadi hadi. Bir, iki, üç. Hadi sen yap.
9 Mayıs Stadyumunda genç
Samsunspor. La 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 la. Samsunspor. Bizim için Kayseri'ye gol. Samsunspor. Bizim için Kayseri'ye gol.
Zijn toch Beşiktaş kijken.
Ben ne dedim?
Hikayesini yine bir üstüne çıkardı.
Ne dedim? 15 dakika önce demedim mi?
Önce 1-0
Maç bitsin.
Her zaman yaptığımız işi yapacağız zaten.
Beşiktaş bizi izlesin.
Samsunspor.
Ben ne dedim? Maçı çevireceğiz
Sonrasında
Bir de ben ne dedim
dedim.
7 dakikalık duraklamada
Soner.
Exacto maçı çevireceğiz dedim.
İstanbul
Hocam Muya.
Ay Muya ha? Herif sensin nicht.
1-0'dan 2-1 öne geçti
Nasıl go? Go.
Vay amına koyayım.
Beşiktaş. Hey.
Samsunspor.
Hey, hey!
Beşiktaşlılar Kaydet, kaydet, kaydet.
Mustafa, Mustafa, Mustafa.
İnanılmaz bir maça tanıklık ettik. Belki de uzun yıllar hafızalardan
Kaydet, kaydet.
Muya, iyi dinleyin Muya.
çıkmayacak bir karşılaşmada bir mücadeleye tanıklık ettik.
İlk maçında gol attı, son maçında gol attı.
Ve Trabzonspor
Ja, eerste wedstrijd en de laatste wedstrijd.
Ya
2024-2025 sezonu Atilla Karaoğlan'ın düdüğüyle birlikte resmen.
Alo.